bin dokuz yüz doksan yedi yılında okyanusun derinliklerinde çok gizemli ve oldukça şiddetli bir ses kaydedildi. Bu ses kaydını muhtemelen daha önce duymuşsunuzdur ve ona bloop adı verildiğini de biliyorsunuzdur. Bloop hakkında yıllar boyunca o kadar çok video çekildi ve olay öyle yerlere çekildi ki muhtemelen bu hikayeyi bugüne kadar tüm şeffaflığıyla doğru bir şekilde hiç duymadınız. Peki, bu bloop gerçekte neydi? Bir balina mıydı? Yoksa keşfedilmemiş devasa bir deniz canlısı mı? Ya da antik çağlarda yaşamış bazı hayvanlar aslında tükenmemiş ve hala günümüzde yaşamaya devam ediyor olabilir mi? Eğer durum buysa, işte bugünkü videomuzda bu tip soruları ele alacağız ve Bloop'un gerçek hikayesini sizlere anlatacağım. O zaman yerlerinize yerleşin ve çerezinizi hazırlayın. Çünkü video başlamak üzere. Bloop, bin dokuz yüz doksan yedi yılında Amerika Birleşik Devletleri'ne bağlı Ulusal Okyanus ve Atmosfer İdaresi tarafından tespit edilen ultra düşük frekanslı ve yüksek genlikli bir sualtı sesiydi. Bu ses, Sound Surveillance System adı verilen bir yöntemle tespit edildi ve kayda geçirildi. Bu teknoloji günümüzde balinaları takip etmek veya buzdağlarının çöküşünü tespit etmek için kullanılıyor. Ancak zamanında, Soğuk Savaş dönemlerinde Amerika tarafından Sovyet denizaltılarının yerini tespit etmek amacıyla da kullanılmıştı. Yapılan açıklamaya göre, sesin frekansı yaklaşık bir dakika içinde yükselmiş ve beş bin kilometrenin üzerindeki bir mesafede birçok sensör tarafından algılanabilecek kadar güçlüymüş. Hal böyle olunca, sesin ne olabileceği hakkında birçok farklı kişiden birçok farklı teori ya da hipotez ortaya atıldı. E gizemli bir olay da ortaya çıkınca, insanlar durur mu? Bir sürü spekülasyon yapmaya başladılar ve en sonunda olayın aslında ne olduğu ortaya çıktı. Bloop olayı her ne kadar çözülmüş bir konu olsa da, hala internet ortamında tartışılmaya devam eden bir mesele. Özellikle bir kesim var ki, Bloop'un bir hayvan olduğuna inanıyor ve bu fikri tamamen benimsemiş durumda. Hatta bir kısmı, olayın megalodon ile ilgili olduğunu düşünüyor. Nereden çıktılar, bilmiyorum. Ama hemen belirtelim. Megalodon'un kesinlikle soyu tükenmiştir ve bu, tartışmaya açık bir konu değildir. Ayrıca köpek balıklarının ses çıkarmaya yarayan herhangi bir organı bulunmamaktadır. Bu yüzden, ister hala yaşıyor olsun ister soyu tükenmiş olsun, herhangi bir köpek balığının böyle bir ses çıkarması mümkün değildir. Peki madem ne megalodon ne de başka bir köpek balığı değil, bu ses nereden geliyordu? Bloop'un ne olduğu hakkında zaman içinde birçok iddia ortaya atıldı. Bazı iddialar dayanaklıydı ve inanması kolaydı. Bazıları ise kanıtlanması zor, hatta imkansızdı. Fakat internette en çok gördüğüm ve halkın genel olarak inandığı şey, Bloop'un bir hayvan olma ihtimali. Ulusal Okyanus ve Atmosfer İdaresi, kısaca N O A A, çalışanlarından Christopher Fox, iki bin bir yılında C N N'e verdiği bir röportajda, bloop sesinin Antarktika'daki buzulların kırılmasıyla oluştuğuna inandığını belirtmişti. Ancak o dönemlerde, bunun dışında bir denizaltı bombası ya da sualtı patlaması gibi iddialar da dolaşıyordu.
Bunun üzerine Fox, iki bin iki yılında, yani hemen bir yıl sonra, News adlı bir dergide yayınlanacak bir makale için yeniden röportaj verdi. Bu röportajda daha önce söylediklerini yalanlamadı. Ancak diğer iddiaları çürütmeye çalıştı. Yani bloop sesinin insan kaynaklı bir nedenden kaynaklanmadığını bir kez daha ifade etti. Ancak bu sefer buzdağından farklı bir iddia ortaya atmıştı. Fox, bu sesin bir hayvandan geliyor olabileceğini öne sürdü. Fakat bunun herhangi bir balina ya da bilinen başka bir deniz canlısı olmadığını da özellikle belirtti. Çünkü sesin duyulduğu alanın genişliği ve sesin şiddeti inanılmaz derecede fazlaydı ve bu, bilinen hiçbir canlıya uymuyordu. Eğer gerçekten bloop sesinin arkasında bir hayvan varsa, sadece iki ihtimal olabilir. Ya bu canlı, bilinen en büyük hayvan olan mavi balinadan daha büyük olmalı. Ya da ses çıkarma konusunda şimdiye kadar tanımlanmış tüm canlılardan çok daha etkili bir mekanizmaya sahip olmalı. Bu, ileride detaylı olarak ele alabileceğimiz bir video konusu. Ama şimdiden söyleyeyim, dünyadaki hayvanların ulaşabileceği bir büyüklük sınırı var ve mavi balina bu sınıra gerçekten çok yakın. Şu an dünya üzerinde yaşamış, mavi balinadan daha büyük hiçbir hayvan bulunmamakta. Ancak geçmişteki fosil arşivlerine baktığımızda, mavi balina kadar olmasa da benzer boyutlara ulaşmış canlıların varlığına rastlamak mümkün. Bu konuda yerçekiminin de çok büyük etkisi var. O yüzden hayvanlar, boyut olarak belli bir sınırı aşamıyor. Bu nedenle, bloop gerçekten bir hayvan olsaydı bile sanıldığı kadar büyük olması mümkün değildi. Kısacası, bu sesin kaynağının bir hayvan olması pek yüksek bir ihtimal değil. Peki bu inanılmaz yüksek ses bir hayvandan, bir canlıdan gelmiyorsa, nereden geliyordu? Aslında bunun çok basit bir açıklaması var. Bir buzdağının kırılması. Okyanus bilimciler bu sesleri incelemeye aldılar ve spesifik programlarla buzdağı kırılmalarıyla kıyasladılar. Çıkan sonuç, sesin bir hayvandan gelmesinden çok çok daha mantıklıydı. Bu, bir buz kırılmasıydı. Yani kısacası, bloop asla bir hayvan değildi. Ancak eski bir iddianın abartılması ve zamanla internette çığ gibi büyümesi bu noktaya kadar gelmesine sebep oldu. Hatta Bloop'un görüldüğü iddia edilen bir uydu fotoğrafı olduğunu söyleyen videolar bile karşıma çıktı zamanında. Bu gördüğünüz uydu fotoğrafı tamamen gerçek. Bunu netleştirelim. Ancak bu görüntü herhangi bir okyanus veya denize ait değil. Bu görüntü, İskoçya'daki ünlü Loch Ness Gölü'ne ait. Biliyorsunuz ki bu göl, Nessie efsanesiyle tanınır ve bu yaratığın gerçek olmadığı uzun süredir biliniyor. Ek olarak, görüntüde görülen şey bir yaratık ya da canlı değildir. Bu sadece arkasında iz bırakan bir teknedir. Buradan komplo teorisyenlerine sesleniyorum. Konumunu bile bilmediğiniz bir fotoğrafı alıp saçma sapan yorumlamayın. Bari en azından konumunu bilseydiniz. Bunu bloop yerine Nessie'ye bağlardınız. Yani bu konuda gerçekten devasa bir bilgi kirliliği var ve bu kirliliğin acilen temizlenmesi gerekiyor. Eğer bu bilgi kirliliğini bir buzdağı olarak düşünecek olursak, bloop sadece görünen kısmı olurdu. Açıkçası biliyorsunuz ki ben bu tip videoları çok sık yapmıyorum. Umarım bu videoda size bir şeyler katabilmişimdir ve yeni bilgiler edinmenize yardımcı olmuşumdur.